Allah-u Teala bizleri uyararak şöyle diyor: Bu ümmet, sizin bu ümmetiniz bir ümmettir ve ben sizin Rabbinizin bana kulluk edin ve benden korkun. Hasan ben bu ayeti kelimeyi şöyle ifade etmektedir. Dedi şöyle demektedir: Allah'a kul olun ki başkalarına kulluk yapmayasınız diye. Bütün dünyanın farklı kesimlerinde şu an hakları ihlal edilen, zulme uğran kardeşlerimiz, evet büyük bir sınav vermektedirler. Allah Teala dilese aslında bu zulmü işleyenlere karşı yaptıklarını başına çalar ama bir sınav veriyoruz biz. Ve bu sınav Cenab-ı Allah'tan bize yaşatılan ve tattırılan bir sınavdır. Bunun da bilinci içerisinde olmamız gerekiyor. Ama bizler burada kendi hakkımızı aramalıyız. Evet, zulümden ve işkenceden, her türlü ihlalden zarar gören Filistin'de, Burma'da, Bangladeş'te, Keşmir'de, olup bitenlere karşı gerçekten kalbin dayanması mümkün değil. Ve dünyanın farklı kesimlerinde farklı insanlar, Müslümanlar aynı şekilde kanlara akıtılmakta, işkence görmekte. Bu bizi acıtmıyor, bu gerçekten de bizi derinden yaralıyor. Ve evet, bu bizleri üzmekte. Biliyoruz ki düşmanlarımız bize karşı gece gündüz her türlü planı düşünüyorlar ve mesai harcıyorlar. Kur'an'da da diyor. Allah'a in Allah'ı inkar edenler ellerindeki bütün imkanları Allah'ın yolunu kapatmak için harcarlar diyor. Ancak bu harcadıkları bir gün kendilerine hasret olacaktır ve bir gün mağlup olacaktır.